Herkese merhaba arkadaşlar.
Görmek yok.
Bugün tekrar bu karşınızdayım ve bu ikisiyle birlikte PUBG oynuyoruz.
Mami bir şey söyleyeceğim. Türk olsaydı çok iyi olurdu da Göktürk hiç girmeyebilir.
Ya bilmiyorum. Tabletinin şifresini unutmuş da o yüzden girmiyor.
Muhammed'le Berat var.
Tabletinin şifresini unutmuş da o yüzden girmiyor. Tablet de yapılmamış zaten. O yüzden girmesi birazcık zor.
Göktürk'le alakalı konuşuyorlar.
Sasuke, ay Berat, üstüme silah atma lan. Yüzüme gelip burnumu sıksaydı.
Benim serçe parmağımı bir çatlattı. Bakalım kim çatlattı?
Ben çatlattım.
Benim
Aynen.
Ben.
Oğlum o zaten çatlak de geçti.
Herkes beni takip ediyor.
Bu adamla ben çok fazla bir şey çektim.
Ha, benim metroyu biliyor zaten.
Öğretmen ödev vermedi.
Ben nasıl?
Öğretmen ödev vermedi.
Allah Allah. Bu adam ya.
Biliyorsanız
Biz video ile alakalı konuşuyoruz, okulla mı?
biliyorsanız öğretmen ödev, bir de şöyle bir şey daha var. Şeyleri yapacağız da. Kitapların üstüne su dökülmesin diye bir şey kaplayacağız.
Oğlum kaplasak da
Onu da almayı
Ya kolay.
döküyorlar ki ya. Dökülüyor kaplasak da. Tabii ben daha önce hiç denemedim de dökülmeyi.
Ben eve ders programını yapacağım bu arada. Bende bir tane ders programı var.
Defend the mark.
Şöyle buraya, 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 buraya.
Watch out.
Abicim benden ayrılmayın.
Mami geliyorum geliyorum dur.
Ayhan. Şeyde konuşuyorum ben. Gözünü seveyim. Tamam satayım, ay içeride adam var.
Ana ana oha, neredeydi bu?
Aha abi.
Nerede bu adam?
Bu geldi.
Hı.
Adam 2 saniye içinde 3 çalışma attı. Ben mi öyle sanıyorum? Bura bura bura. Militeri atlıyorum.
2 ve
Militeri. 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 Berat militeri atlıyoruz.
Geliyor arkadan o. Yetişemeyeceğiz ya. Var ya, videoyu falan unuttum. Ben şu an normal oynuyorum. Muhammet bir videoda da videonun sesini kapatarak oynayayım mı ya?
Abi o zaman da ama ya.
Niye yaşıyor bunlar arkada ya?
Abicim Berat araba alıp geliyor.
Berat arabayla nasıl?
bir tane
Ne buldun? Kendimizi ona göre hazırlayacağız.
Ya bak. Ya.
Ha tamam, canavar kamyonu geliyor, gel. 4 4 4 4.
Ben arka koltuktayım. Evet. Anam anam. Nereden sıkıyor bunlar?
Adam tutuyor. Arkada adam tutuyor. Haberim yok. Aa, adam. Adam yanımda.
Mami kurt. Hay ben.
Abim ben bilmiyorum.
Lan dünyanın en kötü silahıyla oynuyoruz. Oğlum Uzi ile oyun mu oynanır lan? Ben direkt baskına gidiyorum.
Aa,
Az önce lag girdi.
abi bismillahirrahmanirrahim ya.
Lan niye bu 269 oldu? Ha tamam.
Aa, adamlar geldi.
Alttaki bende. Buradaki bende. Bu taraftaki ben. Tamam.
Abi tek kill alamayabilir miyim? Allah abi siz salar mısınız?
Bir daha var. Nerede? Arka tarafı biri daha gitti. Benle gelsin biri.
Aa!
Yakında bir yerde.
6 mermi kullanacağım adama. Aga.
Ne oldu? Kime diyorsun?
Öldü.
Muhammed'le AVM vs atmanın faydaları işte. Uzak mesafe vurabiliyor. Aha şurada biri var. Gibi.
Watch out! Marked a location.
Oğlum ne yaşıyorsunuz la orada? Muhammed tam olarak saat kaç?
17'ye 31.
Tamam. Oğlum dürbünsüz oynuyorum. Dürbünü fazla olan var mı? Ve benim ne kadar kötü oynadığımı düşünürsek uzak mesafe hiç oynayamıyorum.
Aha. Geliyor geliyor geliyor. Oğlum ne dürbün açıyorsun Arhan? Gelmişim dürbün açıyorum. Muhammet bana da sal bir şeyler.
Gelen var mı bende?
Muhammet beni burada indir. Muhammet indir beni. Muhammet indir.
Berat. Gel. Sen dur.
Efendim? Ne oldu?
Gel sen bir yere. Sen bakta mı kaldın? Nasıl?
Ah be. Muhammet. Üçüncü şahıstan oyna.
Heh.
Üçüncü şahıstan oyna.
Ne ya? Ne ya?
O kim?
Niye oğlum? Niye ama?
Anam adam. Çok güzel. Kafadan çok kolay vuruyorsunuz.
Dört kasmadım.
Kafadan çok kolay vuruyorsunuz Muhammet.
Senin topuğu ne? Şuraya gelen var mı? Buradan çık araya. Yeni birisi indi.
Tamam, gidiyorum ben ona. Videoda biraz kötü olabilir ama ben biraz kötü oynadığım için böyle oynuyorum.
Benim internet biraz sıkıntılı. Ben daha yeni yaptım internet. Dün bir internet yaptım da o yüzden ses kadar.
Lan kardeşim mermi harcamamam lazım bu yüzden.
Bir mermim kaldı var ya, son bir mermim.
Oğlum adama mermi harcamamak için adam bıçakladım lan, adam bıçakladım.
Watch out. Al ben de palalarım ama.
Ya oğlum biz niye böyle bir insanız ya? Birimiz adamı bıçaklar, birimiz adama pala atar. Arkada adam var. Nerede? Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Abicim gördünüz mü şu an?
Ne yaşıyorsunuz siz orada? Nereden sıkıyor bu? Ha, gördüm.
Çimenlere girme.
Ha. Bekleyin, vurmasanız da bir şey deneyeceğim. Sana bir. Ne olur vurmayın şimdi, bir şey deneyeceğim.
Yanlışlıkla öldürdüm.
İyi ki vurma dedi zaten.
Gerçekten yanlışlıkla öldürdüm var ya.
Şöyle vuracaktım.
Videoda olmasak şu an Muhammet beni patlattıydı. Hatta şimdi bile patlatabilir, öyle bir riskim var.
Ben 4 isteyen.
Ben değil. Benim oğlum da şeyim yok ya.
I got supplies.
Dürbünüm yok, adam vuramıyorum.
Abi git dürbün al, adamlardan 10 milyon tane dürbün çıkıyor.
Oğlum bana çıkmıyor işte, çıkmıyor. Lazerle oynuyorum lan ben. Gidip ben kendim... Oğlum her yerinde...
Bende 4.
Her yeri lootlamayın ama ya.
Bende 4.
Ben niye hiçbir şeyim yok benim şu an.
İsmail.
Muhammet ne yaşıyor? Adam var karşıda.
6 buldum.
Oğlum fazla dürbününüz varsa bana verin. Hayattaki şansım hiç dürbün çıkmıyor.
4x olur mu?
4x yeter ki dürbün olsun. Holo dışında atsana.
Ah.
Tamam teşekkürler, ben bunları halledeyim. 4x kime takılır?
Radrim.
Ha, 2x sana takabiliyoruz mu?
Radrim. Radrim. I need a scope.
Ha, 2x takıl. Holo.
Wee, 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 uçamadım. Ah. Yok. Ah, hadi takıyor. İşe yarar.
Muhammet çabuk gel. Muhammet gidiyoruz. Berat bas.
Şimdi niye gidiyorsunuz? Bekleyin bir loot yapalım hadi. Doğru dürüst daha alandayız abi.
Hayır. <coughs> Alanda mıyız? Alandaymışız. Ama biraz sonra alanda olamayacağız. Berat in, ben kullanayım.
Bekleyin lan beni. Der gidin siz. Benim süpürgeyle ben gelirim. Aman çok para.
Sen git, sen git. Berat sen git.
Kaç paran var?
Berat git. Muhammet sonra arkadan gelecek. Berat git, Muhammet. Hay illa lastiğini.
Benim zaten acil tahliyem var. Siz gidebilirsiniz.
Oğlum acil tahliyem varsa hepimiz onunla gidek la. Bunu kim?
O zaman bekleyin 2 dakika.
Tamam bekliyoruz, gel.
Siz çıkabilir.
Gel bekliyoruz acil tahliye. Yok acil tahliyeyle gideceğiz Berat gel. Berat gel, acil tahliyeyle gideceğiz. Var ya çocuk şu an.
Yani siz de lootlayın.
Berat beni duyuyorsan I yaz.
Ablam hayır diyor ya.
Muhammet biz ikimiz gidelim, Berat arkadan gelsin. Muhammet neredesin?
Duyuyorum duyuyorum ama ben arabayla geleceğim.
Tamam biz
Tamam o zaman sen arabayla.
sen arabayla git. Muhammet gel gidelim mi biz de artık sence? Alan gel.
Agam. Güzel güzel agam. Bekleyelim. Adam geldi. Hem de 2 dakika.
Nereden sıkıyor? Aa. Yes be, kolsuz birine denk geldim.
Aha işaret şeyi.
Muhammet gel alana gidelim direkt.
Yemin ederim ki işaret.
Koy Muhammet koy işi şeyi.
Lafını.
Help!
Ha Berat gitti. Dedik biz Berat sana bekle dedik. Bekleseydim biz de şey yiyordun şu anda var ya. Şey gitmeseydim. Oo bir de bıçakladı. Ne satayım ya.
Please recall me.
Muhammet gel.
Ne?
Please recall me. Got it.
Var bende. Bana sen oraya.
Ben Berat'ı kurtarmaya gidiyorum şu an.
Bende de fişek var.
I'll take the back.
Ananı satayım köprüde önüm.
Muhammet. Muhammet.
Berat köprüde pusuyorlar mı? Ona göre geçeceğim bak köprüden.
I'm recalling a teammate.
Bilmiyorum, pusuyor olabilirler.
Thanks.
Muhammet var ya, video izle, çok güzel olacak. YouTube'a atabilirsen. Berat gel, ben sana uze vereyim. Oraları lootlamışlardır. Kapılar açık.
TL'm var. Kaç TL'm var?
Benim param yok şu an. Adam var. Nerede? Hı, aha sıkıyor.
Drop'a baksanıza.
Hay ben nişan alacağım yere.
Drop'a geldim.
Düşünsen arkamı bir dönüyorum 500 tane adam böyle.
Onda drop var. Drop'a söyleyeyim mi size?
Muhammet ne çıktı? Allah kim sıkıyor?
I got supplies. I got supplies.
Gelip alsın.
Aa dur geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Beleş drop.
Al hadi al.
<coughs> Sesim gitti.
Bakın bende ne var.
AVM var kesin.
Bak. Bakın.
I got supplies.
AVM yok.
Alan dışı attık aldık.
Berat tank falan, aman Muhammet tank mı geldi?
Bakalım.
Daha yeni geliyor ya. Oğlum şu işaret fişeğinin üstünde tank mı vardı?
Bakayım.
Tank geliyor.
Tank geldi, Allah belanı.
Yes be. İnşallah düzgün bir yere düş.
Niye?
Ben tank seviyorum oğlum. Benim sesim mi değişti?
Ben süreceğim ha. Benim fişeğim bu.
Tamam, ben arkaya da bir yerde oturacağım. Siz gidin. Benim telefonum şeyime mesaj geldi saatime. Nerede tank? Tank nerede? Çok ters bir yere gidiyor gibi ama.
Efendim.
Ha tamam.
Bak. Bak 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 bak.
Watch out.
Nerede? Ha tamam.
Mark the vehicle.
BRDM ne lan?
Tankımız da var. Çok iyi.
Mark the vehicle.
Ha. Hadi sürün. Oo burası çok iyiymiş içten bakınca. Berat
Bak.
içten bak çok güzel. Ben ön koltuğa geçtim. Muhammed mi kullanıyor bunu? Kim kullanıyor? Muhammed. Planörle gidelim mi? Bu mu daha iyi, planör mü daha iyisi?
Lan oyun ne çabuk bitti lan. Ha, araba. Bunlar beni öldürenler.
Önümüzde
Bunlar beni öldürenler.
Muhammed çek sağ, mevzu var.
Attack the mark.
Muhammed dur. İniyoruz.
aldım.
İnin.
Adam güzel oynuyor. Çıkma. İn aşağı aşağı.
Çekeyim mi?
Help! Mark the location.
Ya oğlum yine kim sesini değiştiriyor lan?
Orada değil, karşı tarafta.
Nereye gidiyorum ben? Adam nerede?
Watch out.
Ha tamam.
Bak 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 bak. Gel gel gel.
Nerede bu? Hallettik mi herkesi?
Oğlum adama P90'a da girmezsin ama ya. Ay, adamlar geliyor.
Aa.
Mami, Mami imdat. Berat beni kurtarsana, ben burada saklanıyorum.
Gel buraya. Bu tarafa gel, bu tarafa. Süslemiştim. Oyna da yukarı kaç. Girer ya.
Geldiler, sağdalar.
Bu arada.
Dürbün olmayan varsa 4x var, 3x var, 2x var, holografik var, bir de şey var, lazer. Allah yanıyoruz beyler.
Mola geldi. Mola geldi, mola geldi. Kaçın, mola geldi, mola geldi.
Berat gel. Ben seni.
Bomba attı.
Sis attı.
Bomba attı.
Bomba var, bomba var. İkiniz de mi baygınsınız?
Watch out.
Soru.
Attack the mark.
Bak, bak.
Oha ya.
Bak ne demek?
Berat arkanda adam var. Ha Berat nerede?
Artı 30 vardı.
Öldük mü? Ha dur. Oo, üçüncü olmuşuz.
Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.